Evet, analizimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aksigorta'yı inceleyeceğiz. AKGRT'yi. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yani yok şu zaman şu fiyat olacak kesin alın o alın, yani hayal satmıyoruz. Normal analizi neyse onu söylüyorum. O yüzden 4000 abone olmamıza katkıda bulunmak istiyorsan ve bu tarzda videolar devam etsin istiyorsan 4000 abone olmamız için kanala abone olun lütfen. Şimdi Aksigorta baktığımızda 5.65 çok düştü. Evet, ilk başta öyle gözüküyor. Onu analizde göreceğiz zaten şimdi. Yani şuralardan beri, yani şuralara gidene kadar takip ediyordum. Bakın zaten burada bir tepe, burada bir tepe, sanki şurada bir çanak yapmış gibi bunu katlaması beklenirdi. Ama hep birkaç seferdir dikkat ettiyseniz ne olduysa o hissede, şöyle söyleyeyim. Yani bakın şuraya gelmiş. Şurada tepe yapmış, kıramamış. Burada iki tane tepe yapmış, iğne atmış, kıramamış. O yüzden bu hisse buralarda ne kadardı mesela? 9 liralar. Şurada 7-7,5 bu seviyelerdeyken, 7,5'lardayken daha önceki analizde de bahsetmişim. Şuradaki bakın 2023, yani şurada çok uzağa geriye gitmeye gerek yok. Şurada şu desteği takip edilmesi gerekiyordu. Yani 6.93 7 liralar, bunu kırmaması gerekiyordu. Buna kadar bekleyen beklerdi ya da burada kalıcı olmasını beklerdi ya da kalıcı olmadan aşağı gidince alabilirdi. O kişinin kendi tercihi ama ilk etapta ne olursa olsun hangi yönde işlem yapacaksanız yapın, şu destek takip edilmeliydi. Yani bilinmeliydi. Zaten buraya kadar düşüyor. Düşerken de buraya geleceği aşikar belliymiş. Sonra malum işte birkaç hafta önce endeks gitti, dünya borsaları düştü vesaire falan filan derken desteğin altına gitti. Hatta şurada boşluk bıraktı ve bayağı bir düştü. Yani hatta şuradan bakalım, 11 liradan 5.37 ne kadar? %40 düşmüş. Yani belki daha da düşer mi? Bu kadar düştü falan denilebilir ama bakarsınız. Biraz daha gelebilir. Mesela buraya geldiyse, şuradaki dipleri geçtiyse, bak gelmese bile, gelmeyecek olsa bile ben açıkçası derim ki yani bu şuraya da gelirse 4.79, 4.80'lere gelecekmiş gibi tetikte olurum. Yani burası da var derim. Ya orası da gelir mi? Çok saçmalıyorsun. Gelir mi? Yok 3 lira yap, 1 lira yap, sıfırla iste. Ya gelsin gelmesin arkadaşım. Bu hisse buraya kadar geldiyse, şuradaki dipleri de geçtiyse, ben buraya kadar gelmeyecek olsa bile derim ki 4.80. Buradan bu fiyattan alacaksam bile derim ki 4.80 de gelebilir. Onu bilerek almak var. Bir de 5.65 çok düştü, daha düşmez deyip 4.80'e kitlemeleri var yani. İşte çok bilmişler var ya. Onlar gibi olmamak lazım.
Şimdi şöyle bir bakalım hatta bak şuradan ne kadar geri gelmiş. Bak 0.78'ini almış zaten. Niye buraya gelmesin? Bak şurada ne yapmış mesela? Bak burada da 0.78'ine gelmiş. Hatta geçmiş bile 0.78'ini. O yüzden olmaz olmaz demeyeceksiniz. Gelmese bile. Bakalım şuradan bir bak trende bak. Roket trendi ya. Buradan trendlemiş. Hani şöyle bir trende de yok. Hani bazı hisselere bakıyoruz. Nasıl diyeyim? Şu şekil gelebiliyor yani şuradan şöyle şu ortalamada yani şu şekil şöyle gidebiliyor. Değil mi? Hep yükseliyor ama bu böyle yapmamış bu. Roketlemiş. Ha diyeceksiniz ki aylıkta bakıyorsun. Al haftalıkta bak. Gene aynı. Yani şuradan şuraya öyle bir hızlı çıkmış ki buradan düzeltme yapmak zorunda kalmış maalesef. Tekrar buradan aylığa dönelim. Bu arada analizleri sonuna kadar izleyin ki dolar bazlı grafik analizlerini de yapıyoruz. Yapıyorum daha doğrusu. İlerleyen zamanda mesela zirveleri kırıyor, desteği kırıyor vesaire deniyor ki tekrar analiz yapar mısınız? Nereye gidecek? Vesaire. Ama bilmiyorlar ki izlemiş olsalar tamamını zaten ileri tarihlerde hedef veriliyor. Mesela 9.10, 9 liraları gene direnç. 9 TL. Yani bu şu demek. 9 liradan dönecek değil. 9 liraya gelir. Şurada mesela iğneler var. Buraya da 8.98 zaten bakın. En yüksek zirvesi zaten şu anda neymiş? 8.98, 9 lira. O yüzden 9 liralar güzel direnç. Şurada bakın. Şuradaki dibi dediğim gibi 4.89. İsteyen dikkate alır, isteyen almaz. Ben grafikte gördüğümü söyleyeyim. Ben burada kendi yorumuma, aa ben bildim, benim 4.89 dedim, orası geldi şeyinde değilim. O yüzden rahatım ben. Grafik neyi gösteriyorsa yarın bir gün 9 olursa da aa ben bildim demeyeceğim yani. Grafikte var zaten. Eğer bunun sen şu tarihte şu zaman 9 lira olacak, 4.89 olacak, daha da düşecek, şu tarihte şu fiyat olacak diyorsan ve o dediğin tarihte geliyorsa o zaman sen bunu biliyorsun. Onu da bilemeyeceği için kimsenin. Yani o yüzden abidik gubidik yorumlar yapmayın. Bakın şu kanalı giderken şurada ne olmuş? Fazla zıplamış. Onun ceremesini çekiyor şu anda açıkçası. Ki bu daha önceden de geçtiğimiz senelerde bölündü falan diye hatırlıyorum. Bak şurada zaten bu trende girmesi için 5.97 bir 6 liraları 6 lira ve üzerine kapanış gelmesi lazım ki ha diyelim buna bak. Kaç gündür bu hisse 6 liraya bile geçemiyor. Yani 5,5'larda bak. Diyecek bazıları diyebilir. Topluyorlar diyebilir. Olabilir. O kişinin kendi yorumu, bilemem. Toplayıp toplamadıklarını. Tahtayı biz yapmıyoruz. Bakın kaç gündür şuranın altında bak. Şuraya geçtim hadi bak. Bu ne? 9 Ağustos. 1. Onu da hadi 9'u da geçtim. Şurada iğne atmış ya şimdi. Gerçi gerek yok. 6 liranın gene altında al. Al. 6 liranın altında kal bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 gündür. Tamam mı? O 6 lirayı geçirtmemişler yani. O yüzden 6 lira önemli. 6 lira ve üzerinde kapanış. Yani dedi 6 lirayı görür. Bu kadar gün şey yapar. Gene. Ardından yükseliş yapar. Tekrar 6 liranın altına gider. O ayrı. Onu takip etmek gerek. Ama şurada şuna saatlikte bir bakayım. 4 saatlikte. 6 liranın bir de şöyle bir önemli yanı var. Bak burada daha net gözüküyor. Şimdi şunu yapmadan bilemeyiz. Sol omuz mu yapıyor? Baş, bir sağ omuz yapıyor gibi. Şuraya kadar ilk etapta şu 6 liralara kadar 5.80, 5.90'lara gelip hatta 6 liralara gelip buradan şurayı kırıp tekrar aşağı doğru dönüp şuradaki 5.50'lerin altına gitmiyorsa, şuranın altına gitmiyorsa o zaman deriz ki bir tobo yaptı bu. 5.55 ya da şu anda da olabilir 5.55'in altına kırılmıyorsa. Çünkü burada kırılmaz kırılmaz. Aa, bu kadar kırılmadı. Bu daha kırılmaz. 10-11 gündür gitmedi, kırılmadı diyorsun. Daha kırılmaz diyebilir insan. Ondan sonra bir kırılır aşağı. Hop bir anda 4.89'da bulursun. Tobo yapıyor sanarsın. Bunu çünkü normalde şu boyun çizgisi dersin şurası. Şu 5.86 6 liralar. Bunu kırıp şuraya kadar gelmeden 6.21 lira açıkçası. 6.21, 6.26'lar. Buralara gelmeden bu tobolarda alım yapılmaz. Ha bu 6.26'da alım yapın anlamında demiyorum. Şunun için diyorum. 6 liraya gitti. Bu 5 liradan almak var. Ben zaten 6 liradan gidecek 7 liraya. Bu şey mi? 1 lira kar için mi? Ama o kişi sizi kar ettirmek için bakmaz yani grafik ya da analiz. O yüzden analiz neyse ona bakmak lazım. Yani tek şey dediğim gibi şurada bir tobo oluşup tobonun yukarı kırması olur. Sanki bu kadar süre eğer bunu sen düşürtmediysen, yani aşağı kırdırmadıysan o zaman bunda bir şey yapman lazım arkadaşım.
Bir tobo şeyini oluşturman lazım. Aşağıda gidiyorsa zaten. Diyeceksin ki burada işte aşağıda 4.89'u bilmenin ne avantajı oldu? Bak hep yukarı, insanlar hep yukarı dümdüz at gözüyle önüne bakıyor. Tabii ki önüne bakacak kâr etmek için ama körü körü de bakmaması gerek. Şimdi 6'yı hesaplıyorsun. 6.26'yı bekliyorsun. Buradan ama sen şimdi aşağı düşse aha 6'dan diyeceksin ki sıçtık. Ama şimdi 4.89 var diyorsun ki yukarı gitti, ben 6 liralar 6.26'lara gitti. Oradan döndü ya da gitmedi. Aşağı gitti. Beklentinin altına. Ha, 4.89. Ha, bu şey diyecek. Zaten biliyordum. Artık bekleyen bekler. Satacak olan satar vesaire. Burası kırılırsa şuraya bakılabilir. Ha. İleriye dönük ne olur? Hep aşağılara söyledik. Hep kötü haber verdik gibi. Şurada bir yatay alan var. Bunu eğer kırarsa tabii bu daha sonraki iş, yani 9'ları falan kırıp şey yapması lazım. Yani tekrar bir hacim olması lazım. Trend olması lazım. Tabii bu şeyler bankalar gibi sigorta şirketleri önümüzdeki sene bu enflasyon muhasebesine tabi olacak mı? Olursa onun etkisi ne olur? Onunla yükselir mi, düşer mi? Ona bakmak lazım. Bak burada 12 liralar, 13 liralar. Şu an için uçup kaçmaya hiç gerek yok. Yani 13 liranın üzerine gider mi? Ona bakarız. Gidecekse bile şu 13 liralar iyi hedef olur şu an için. 13 liradan tekrar bir düzeltme yapması beklenir. Ama o zaman ne olur? Belki şuradaki desteğe gelir. Bakarsınız. O yüzden şu an için uçup kaçmaya da pek gerek yok bu hisse için. Şuradaki trendini kırmış aşağı. Şuradaki dipte ya da en kötü şuradaki dibe, şunu şöyle yukarı alacağım biraz. Buradaki dibe kadar, hatta şuradaki tepeler, diplere kadar gidebilir 4 lira. Ya arkadaş sen amma düşürdün, böyle hedef veriyorsun. Ondan sonra da çıktın 4 liraya geldi. Bak 4.80'e aa bildim diyorsun ya. Kardeşim ben sana ne dedim? Ben sayı tahmini yapmıyorum. Ben burada ego tatmini yapmıyorum. Ben bunu dedim geldi demiyorum. Demeyeceğim zaten. O yüzden böyle fiyat verebiliyorum. <laughs> Yani öyle bir derdim olmadığı için. Sen kendin benim öyle dediğimi düşündüğün için bu yorumu yapıyorsun. Zaten birçok insan da bu şekilde yorum yapıyor. O yüzden bu tarz insanlara inat kanala abone olmayı unutmayalım. Adam orada şey yapıyor. Kendince bir yorum çıkarıyor senin söylediğin şeyden. Tamam mı? Analizden. Diyor ki bak bunu dedi. 4 lira olacak dedi. Diyor ki bütün seviyeleri veriyor ki yarın bir gün dediğinde ben dedim ben bildim diyeyim diyor. Onun için veriyor diyor bunları. Öyle anlıyor bu. Ha, sana diyor ki sen bunu bunun için diyorsun. Ya, alakası yok kardeşim. Yani.
Şurada zaten dolar bazlı da 0.27, 27 sent, 30 sent. Yani bu 30 sentin üstüne çıkarsa, daha önce çıkmış mı? Bak şurada 37'lere gelmiş ama 30'un üzerine çıkarsa bu sefer ondan sonra yapacak hareketler takip edilmeli. Bakın uçar kaçar demiyorum. Takip edilmeli. Çünkü şurada şunu artık sileyim. Dolar bazlı grafikte sanki şurada bir dikkat etmişsinizdir. Şurada bir çanak var gibi. Tamamlayamadan düşmüş. Hiç fark etmez. Şuradan bir Fibonacci alırız. 1.618 neredeymiş? 0.54. 0.54 de bugün için ne yapıyor? 0.54 çarpı 33.50 miydi? Dolar o civarlarda 18 lira. 18, 19, 0.54 diyelim. Tabii görüyorsunuz buradan yükselecek diye bekleyip düştü. Bu 0.54 ne zaman olur? Kim bilir. Hatta şöyle diyelim. Daha öncesinde ben 0.30 dedik ama bak şurada hep satış yemiş. Yani şuraya bile saymayabilirsin yani. Şuraya bile görmeyebilirsin ilk etapta. Oraya giderse de o da senin şeyin olur. Cabası olur yani. Karın olur. Aa ben buraya kadar gidecek bekliyordum. Buraya gitti daha iyi oldu. Gibisinden. Hatta al şöyle alalım bakalım. Şöyle aldığımızda bazıları da diyor bunu sen buna teknik analiz mi diyorsun? Bak o da bir yanılgı. Ben buna teknik analiz demiyorum. Ben hisseyi analizini yapıyorum. Buna sen teknik analiz dediğimi sanıyorsun. Şimdi böyle dedim ya, bu sefer o zaman teknik analiz demiyorsan niye yapıyorsun? Ben videoyu inceliyorum. Her YouTube'da yayınlanan içeriği insanlar yapmaz, öyle değil mi? Kalp masajı izliyorsun, ameliyat videosu var, yapıyor musun? Yok. Bu da onun gibi yani. İzle geç git. Koca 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 yatırım firmalarında çalışanlar bile yatırım tavsiyesi veremiyor. Kurum olarak kurumlar verebiliyorken. Da 30'un üzerinde de 36. Tekrar şu daha önceki tepeleri görebilir. Yani 37, hatta 30'un üzerinde gerçekten 37 sentleri var. Yani işte burada da işte kaç dolardan dolar olarak alındığına bakılması lazım. Yani şurada 0.13 dolar ne kadar yapıyor? Bu an bugünkü kurla 4.35. Yani bak şuradaki dipleri de test etmiş yani. Şuradaki diplerde şu anda. Çok fazla şey çizdim ama bak şuradaki diplerde şu dibi test etmek isteyebilir. Bir kötü haberde daha bak şuradaki dipleri 0.15 ya da şuraya kadar 0.13.
Yani şu aşağıdaki 0.7'ye gitmez belki ama yani oraya gitmesi için şey olur. Bedelsiz vermesi lazım ya da bedelli. O zaman denecek ki aa bak yani nereye gittik? Bak ne oldu vesaire diyecekler hani. Hani gitmez diyecektin. Adam bilmiyor ki bedelli bedelsiz ne. 0.13. 0.13 ne yapıyor demiştik? İşte 4.30, 4 liralar vesaire. O yüzden orada 4 lira gözüküyor. Dolar bazlı o görülebileceği için. Yani 0.13'e kadar önlem alınabilir almak isteyen. Zaten ne zaman halka arz olmuş bu? 17. Yani çok da o kadar da eski bir hisse değil. Yani 7 yıl olmuş. Dolar bazlı inişli çıkışlı bir grafiği var. Belli olmaz ileride ne olacağı. Evet, benim şu anda Aksigorta ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Çok bir şey de yok. Trendinde gibi, yani trendini bozmuş daha trendinde diyorum ama bak şu burada bile dolar bazlı bozulmuş. O yüzden seviyelere dikkat etmek gerek. Yatırım tavsiyesi değildir. 4000 abone olmak için kanalı desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.